Merhaba arkadaşlar, bu güzel bir Çağrı ile Brawl Stars oynuyoruz. Çağrı seslen.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar benim Çağrı'larımızda bir tane sır var. Eğer abone olursanız ve bizi Supercell Creator'a kadar taşırsanız 100 aboneye kadar TikTok'ta da Çağrı'yla aramızdaki sırrı söyleyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu yüzden abone olun ve TikTok'ta bizi paylaşın. Paylaşın diyorum yani. Takip edin. Bugün Çağrı ne alacaksın?
Ne?
Bugün ne alacaksın karakter olarak?
Bilmiyorum kanka. 1000 kredi alabilirim.
Yani o değil.
Ne?
Karakter savaşçı.
Ha, Kaze.
Lan o değil. Hangi savaşçıyı seçeceksin?
Lan Kaze. Ha, bilmem vallahi, bir bakayım. Ben Edgar alacağım.
O zaman ben de sürpriz.
Ya neyse ben bekle bak.
<laughs> Şaka şaka.
Dur bekle. Ben Spike olacağım.
Arkadaşlar bu arada kostüm çok güzel.
Arkadaşlar Yiğit'in kanalına abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın.
Çağrı sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
100 abone olunca ben Supercell Creator olacağım. O logoyu alacağım.
Ha.
He?
Hı.
Supercell Creator olmayı denedim bugün. O yüzden başlamıştım.
Anladım.
Ha bu arada Çağrı Brawl Pass almış. Hayırlı olsun yorumlardasın.
Yiğit yardım etti bana.
Kanka elma yiyorum. Arkadaşlar şu anda elma yiyorum orada.
Elma.
Şöyle facecam'ı açacağım da.
Kanka ya Kenji çok sıkıntı olacak. Kanka Kenji beni öldürdü.
Kanka beni öldürüyor.
Öldüremedi. Ben onu öldürdüm. Tamam ben öldüm.
Hı.
Kanka.
Ana. Kanka facecam'ı açacaktım dur. Arkadaşlar facecam'ı da açayım. Hı. Açıl. Lan açıl. Heh. Kadar ben de buradayım. <laughs> Bana paya ver. Şaka şaka.
Yiğit bana savaşçı önersene kanka.
Önereceğiz. Durun. Lan durun.
Evet arkadaşlar, devam edebiliriz. Sana savaşçı öneriyorum.
Ver.
Bu arada yine savaşçısını önereceğim.
Ya. Ne kalıyorum.
Kıskandın mı?
Ya yok neler.
Kanka çok güzel bir karakter senin için.
Yani iyi oynuyorum ama neyse.
Ben Leon almayacağım, canım çok az. Hadi shift daha olsun, eş alayım.
I smell rubbish. I die, people stay alive.
Kar ne olur bizi Supercell Creator amblemini aldın yani 300 abone olup.
Hı hı.
Kaç abone ihtiyacımız var?
100.
Yok. 78 abone lazım arkadaşlar. Atarsınız siz. Bu arada benim bir tane videoma arkadaşlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Logomu değiştirdim ve logo güzel yaptım. Arkadaşlar bu arada Şer senin abinin kanalı var mıydı?
Yok.
Arkadaşlar ona da abone olun diyecektim de yokmuş.
Kanka boş ver.
Arkadaşlar bu arada birazcık garip bir şey oluyor. Lan ben AFK'yım burada.
Uyuma Yiğit.
AFK'yım. Evet, beklemiyoruz neyse.
Kanka biraz yardım et, affedersin de. Ölüyorum şurada.
Neredesin ki? Geliyorum kaplumbağayım. Bir an sen öldün sandım.
Aha gidiyor. Öldüm.
Kaç kaç kaç. Gel be.
Ya Yiğit nereye gidiyor?
<laughs> Abi. Efendim. Arkadaşlar. Birazdan Çağrı ile mesajlaşarak konuşacağız. Çağrı babam izin vermiyor şu an konuşmama. Tamam, sen mesajlaşarak konuşuruz arkadaşlar. Son sözün ne?
Abone olun.
Mesajlardan ne söyleyeceğini yazarsın hadi. Görüşürüz Çağrı.
Görüşürüz.
Baba alabilirsin. Arkadaşlar birazcık Çağrı'nın işi biraz garip oldu. Al. Evet arkadaşlar. Oldu. Üçüncü olduk.
I'm so manky.
Çağrı yazalım buraya. Arkadaşlar, bu arada abone olmazsanız söylemeyeceğim. O yüzden abone olun. Ben bu arada facecam'i kapatıyorum abi. Birazcık fazla yer kapladı. Bir şeyler söyle diyeceğim. Bir şeyler söyle. Bu arada
Back on the grind.
Supercell Creator'da şuradaki amblem geliyor. Bulabilirsem tabii ki de. Arkadaşlar, bu kiminmiş? Arkadaşlar, bir yerden bir yere doğru gidiyor da. Siz C harfli bir şey gördünüz mü? Görenin yorumlarda belirsin kendine, kanalına abone olacağım. Arkadaşlar, Çağrı diyor ki abone olun diyor. Arkadaşlar, Çağrı arkadaşlar çok iyi bir Brawl Stars oyuncusu. Arkadaşlar, bakın burada profile. Profile.
Last time I fired my gun, I was at the academy.
Bakın. Güzel karakterler var. Kanka, onu alma. Ben sana çok iyi bir savaşçı önereceğim. Arkadaşlar.
Looking for my next plaything.
Arkadaşlar bas. Arkadaşlar, ismini değiştiremiyorum. Arkadaşlar. Ama arkadaşlar, eğer Supercell Creator şeyine ne yaparsak gideceğim, ne alacağım biliyor musunuz? Bir 2000 elmas alacağım ve onu ya birisinin çıkanına 2000 elmas alacağım. Çağır hadi ya.
Çağrı sen noob musun orada? Tamam. O geliyor.
Feel the moment.
At bari lan be. Ya of ya. Çakı çakı. Çağatay geliyor. Çağrı. Çağrı orada lan. Ben seni. Puh.
More energy, more footwork.
Kanam gelmeyin gelmeyin. Suriler gelmeyin. Kanka dislike attıkları inşallah bir şey olmaz. Lan gelmeyin ama. Lan lan aman aman ben burada eğleniyordum. Bunlar ne geldi? Yürüyün gidin amına. Kanka çok kötü oldu. Olur birazcık geliyor. Lan ben geldim. Ananı. Beni ne sandın lan? Ah. 7 kupa aldık. Geldi. Abi efsane içeride çıkıyor.
Mischievous mayhem.
500 Yes. Oh. Allah bin altın. Dön. Ring. Ring.
I bring you the eternal night.
Arkadaşlar bir güzel oynamak şerefine.
Let's go, come on, zip zip.
Let's go, come on, zip zip. Birliğin 9 seviyeyi basabiliyorum.
Mischievous mayhem.
Kim bassam? Arkadaşlar. Bilmiyorum. Bu yüzden arkadaşlar ben Rosa.
Hello, hello, hello.
Hello, hello, hello. Ve boom. Arkadaşlar birazcık güzel bir video oluyor. Arkadaşlar bu arada ben 15'te bitireceğim. Yani.
15'te bitireceğim.
Time to take care of the weeds.
15. Dakikada bitireceğim. Çağrıda abone olun diyor. Arkadaşlar. Bakın Rosa'ya. Brr brr.
Leave me alone.
Aşırı kolay lan Rosa. Bu maç birinci oluruz biz. Rosa çok güzel bir karakter.
I rose to the occasion.
Ama yakında olmalı anam. Edgar geliyor ona. Gel gel. Bir şuradan gidelim. Gidelim. Gitme gitme ya. Gitme.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist. Leave me alone.
Gelme öldürürüm. Sen beni mi? Puh. Kanka ya.
Time to take care of the weeds.
Böyle bir şey olamaz şimdi. Çok kötü. Çok kötü.
Let's settle this beef.
Yok. Abi oha ya. 15'e son bir dakika. Bu herhalde son maç olacak. Son. O maçta ama olmaz. Belki Rico çağrı geldi ya, aklıma geldi, Rico oldu ya. Ben de belki Rico kasabilirim. Sonraki videomda kasarsam da yani güzel kasarım. Ben Rico'yu güzel oynarım. Arkadaşlar şu maç bitince kapatacağım. Daha sonra belki yarın ya da bugün ya da haftaya ya da bu hafta içerisinde herhalde illa biz Rico kasacağız. Kanka. Çünkü yani öyle gözüküyor. Dynamite'la tam telafi etmeliyim. Dynamite güzel de oynuyorum. Şunu alayım da. Güzel bakın. Zıplaya zıplaya. Bum. Lan düzgün zıpla.
Hani düzgün zıplasan zaten. Neyse. Dur lan, şunu aldım ben. Teşekkürler Colt. Kötü oynuyorum. Tamam, geliyoruz. Yeneceğiz mi? Herhalde yeneceğiz. Kadar bir gol kasma videosu büyük ihtimal gelecek. Arkadaşlar ve maçımız bitti. Bu arada izlediğiniz için teşekkürler. Arkadaşlar hoşçakalın ve bay bay. Arkadaşlar Ryder'la sırrımızı söylememizi istiyorsanız ne olur abone olun ve görüşürüz.